Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok istediğim ama yaptırmaktan sürekli kendimi çektiğim, hazır olmadığım bir işlemi yaptıracağız. Böyle elimde gördüğünüz üzere bu telefondan da. Dudak dolgusu işlemi olacak bu. Bugün Seval ve Deniz'in peşine takıldım. Onlar dolgularını ve botokslarını yeniletirken ben de böyle aradan çıkayım istedim. Evden çıkarken böyle bir fikrim yoktu. Gerçekten buraya geldikten sonra heveslendirdiler beni. Şu an dudaklarım uyuşuk, böyle doğal duran tatlı bir dudak dolgusu istiyorum. Ama sesimden de anlayacağınız üzere biraz endişeliyim. Çünkü ben iğneden çok korkuyorum. Aslında burun estetiği videomda da böyle çok korktuğumu söylemiştim ama sonuç olarak yaptırdım. Bu da herhalde böyle bunun gibi geçecek. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Üst dudağım böyle burun estetiğinden dolayı bu arası açıldığı için üst dudağa bir dolgu gerekiyor ki genelde insanlar böyle yaptırıyorlar. Hani burun estetiğinden sonra dolgu gerekliymiş gibi. Ya da ben kendimi şartladım, bilmiyorum, öyle. <laughs> İşte biraz sonra işlem alacaklar beni. Şu an Seval botoksunu yaptırıyor. Seval benim canım komşum. Bakalım yani işlemden sonra buradayım. Seval, nasıl hissediyorsun kendini?
Saç benim. Çok güzel.
<laughs>
Çok güzel ve çok iyi hissediyorum.
Bugün yenileniyoruz hep birlikte.
Evet.
Bu da Linda'm canım.
Anneciğim, Ezgi abla çalışıyor burada gel.
Deniz'in de dudak dolgusu ve botoksları efsane gözüküyor. İnşallah benimki de öyle olur. <laughs> Hiç konuşmuyorsun Deniz ya. İlk önce Seval'in işlemini görelim.
Kal bakalım.
Şu an titriyorum resmen.
Aç arasını. Aç aç aç. Al derin nefes. Süper.
Elinizin çok hafif olduğunu söylediler, doğru mu?
Kesinlikle doğru.
<laughs>
Kesinlikle doğru.
<laughs>
Çok acıyacak mı?
Hı. Uyuşukluk nasıl?
İyi.
Korkma korkma.
Nasıl hissediyorsun Nur?
Endişeli biraz böyle şey, iğneden korktuğum için.
Bunlar stres topu.
Ama bitince güzel olacak bence.
Kesinlikle.
Bindik bir alamete <laughs> gidiyoruz.
Elin zaten çok.
Gel buraya, elimi tut.
Dur geçeceğim.
Minnoşum, bana güç ver. Ben bu taraftan mı yapacaksınız?
Hiç fark etmez. Orada kalabilirsin Linda. Ben de çetkinim yok. Kaldır bakalım başını. Süpersin. Minik minik başlayacağım. Hazır mısın? Al derin nefes. Süpersin.
Nasıl acısı?
Biraz.
Bitti. O taraf bitti.
Bak o tarafı güzel kalktı bile neredeyse. Gel.
Bak anında nasıl fark ediyor ya.
Açalım biraz. Süpersin.
Dudağı da güzel ya Ezgi. Altı görmüyor musun?
Dudağın şekli çok güzel kendisi zaten. Önemli. Dudak şekli zaten çok önemli. Yani her dudak her şekle girmiyor. Ama gösterdiğin dudak modelleri sana olur. Aç bakalım. Ay.
Bitti mi?
Doğal bir form verdim. Bak bakalım. Nasıl?
Çok değişik.
Ya küçücük bir detay ya. Bu kadar mı fark eder ya?
O gerçekten böyle burnum orantılandı resmen yüzüme.
Şeyden sonra burun ameliyatı olmuş. Burası çok açılmış. Bak anında dengelendi.
Evet. Evet.
Filtrum alanı açıldığında gerçekten o evet.
Bir acayip duruyor.
O feminen görünümde azalma oluyor.
Küçücük bir detay.
İşte dudak dolgusuyla o filtrumu yukarı alıyorsun.
Gördün mü nasıl hemen fark ediyor yüzdeki şey detay.
Şu an aynaya bakmaya doyamıyorum.
Şimdi git Altuğ'a göster bayılsın.
<laughs>
Kapat.
Altuğ yaptırma dedi bu arada. İhtiyacın yok dedi ama ben dinlemedim onu. <laughs> Bir şey olursa Seval'e ağlarsın dedi.
Altuğ'a buradan sevgiler.
Sevgiler iletiyoruz.
<laughs>
Ama bir şey olmadı çok şükür.
O çok farklı bir şey.
Çok acımıyor.
İnsanlar dolgu deyince gözünde çok abartıyorlar.
Evet. Sana yaptığımız daha minimal bir doz zaten.
Hı?
Ne kadar uygulandı?
0,4 var şu an toplamda. Bir tüp 10.
İşlemin üzerinden 1,5 saat kadar geçti. Şu an dudaklarım bu şekilde gözüküyor. Altuğ pek beğenmedi. Ördek gibi olmuşsun dedi ama bence öyle değil. Bu dudaklarım tabii ki de bu şekilde kalmayacak. Ödemler olduğu için biraz daha inecek. 2 hafta sonra da rötuşa gideceğim. O zaman daha fazla ister miyim diye soracaklar bana. Ona göre ek yapacaklar ya da yapmayacaklar. Şu an dudaklarımda 0,4 milim kadar dolgu malzemesi var. Alt dudağım zaten kalın olduğu için ona çok ufak böyle bir asimetrik dokunuş yaptılar. Üst dudağımı şişirdiler daha çok. Ama yarım milimden daha az olduğu için beni kurtardı açıkçası. Daha fazlasını yaptırmayı düşünmüyorum çünkü Altuğ beğenmedi. O yüzden kocamın da isteklerini göz önünde bulundurarak bu şekilde kalmasını sağlayacağım. Rötuşa gideceğim sadece. Bu videoda böyleydi. Sabah ne için çıktım? <laughs> Akşam dolgu yaptırdım geldim. Öyle bir gün oldu. Yani yolda karar verdim yaptırmaya. Hatta beni orada klinikte falan ikna ettiler.
Pişman mıyım? Değilim. Çünkü çok güzel gözüküyor. Ama daha fazlasını yaptırmayacağım sanırım. Bu şekilde kalacak. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.